Herkese merhaba. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatı konularında sizlere kanalımız aracılığıyla bilgilerimizi aktarmaya çalışıyoruz. Özellikle son dönemde yine videolarımızın altına yazılan yorumları okuduğumuzda şunu görüyoruz. Özgür Bey, emeklilik için çok az bir eksiğim vardı. Prim gün sayısında eksikliğim vardı. Primlerimi tamamladığımda emekli olacaktım. Ancak zorunlu ücretsiz izne çıkartıldım ve emekli olamıyorum. Nasıl bir yol izlemem gerekiyor diye soruyorsunuz. Bizler de sizler, sizlere kısaca anlatmaya çalışalım. Biliyorsunuz ülkemizde salgın nedeniyle on yedi Nisan itibariyle ücretsiz izin uygulanması, yani nakdi ücret desteği uygulaması başladı. Kısa çalışma ödeneğinde olanlar ya da ücretsiz izinde olan kişiler için işverenler bir prim ödemezler. Devlet de bu kişiler için ayrıca bir prim ödemez. Sadece bu kişiler için sağlık imkanlarından yararlanmaları için genel sağlık sigortası primleri işsizlik sigortası fonundan ödenir. Bunun dışında herhangi bir prim ödenmez. E burada da aslında mağduriyetler oluşmaya başladı. Kimler mağdur oldu diye baktığımızda özellikle emeklilik için prim dışında yaşını tamamlamış, sigortalık süresini tamamlamış, primlerini de tamamladığında emekli olacak olan kişilerin prim gün sayısındaki eksikliklerini kısa çalışma ödeneği ya da ücretsiz izin aylığında ise nakdi bir destek alıyorsa bu durumda olan kişiler maalesef emekli olamıyorlar. Emekli olduğunda en az bin beş yüz lirayla işte primleri kaç liradan ödeniyorsa yıllarca buna göre bir hesaplama yapılabilir. bin beş yüz lirayla sekiz bin lira arasında emekli maaşı alacak olan kişiler ücretsiz izne çıkartılmışsa sabit bir sabit bir ücret bin yüz altmış sekiz lira alarak işten maalesef kendileri sadece çıkabiliyorlar. İşten çıkartılamıyorlar da. Yani günleri eksikse ben ayrılayım, başka bir iş yerinde çalışayım, prim günlerimi tamamlayayım derlerse bu sefer çalışmış oldukları iş yerindeki yasal haklarını almadan, yasal haklarından feragat ederek ayrılmış olacaklar. E, çalışanlarda üç yıl, beş yıl, on yıllık çalışanlar var, sekiz yıllık çalışanlar var. E, kıdem tazminatı hak, hakları da var. Örnek veriyorum iki yüz gün prim günü eksik. iki yüz prim gününü tamamladığında emekli olacak, tazminatını alacak. Buna göre planını yapmış olan kişiler on yedi Nisan'dan sonra kısa çalışma ödeneğinde ya da ücretsiz izin aylığında ise e, bu durumda olanlar maalesef prim günleri yatırılmadığı için emekli olamıyorlar. on yedi Nisan'da başladı. Şu anda on yedi Eylül'e kadar uzadı.
Daha sonra da uzayabilir. otuz Haziran iki bin yirmi bir tarihine kadar da uzayabilir. E, bu durumda olan kişiler de prim günlerini tamamlayamayacağı için emekli de olamayacaklar. Peki burada çözüm nedir diye baktığımızda aslında çözüm bu durumda zorunlu ücretsiz izinde ya da kısa çalışma ödeneğinde olan kişilere muhakkak bir borçlanma hakkı verilmelidir. Bu kişilerin yatırılmayan primlerini kendileri isterlerse yatırabilmelidirler. Çünkü aksi halde emekli olamıyorlar. E, bir de az bir ücretle zaten geçimini sağlamaya çalışıyor. Nakdi ücret desteğiyle ya da ücretsiz izin aylığı iki ismiyle değerlendirelim. E, çok az bir gelir var. bin yüz altmış sekiz lira. Peki bu primi cebinden nasıl karşılayacak diye baktığımızda aslında çözüm şöyle olabilir. Sadece çalışanın kendi payına düşen primlerini borçlanma yoluyla ödeyip o günlerin parasını vererek gün satın alarak eksik günlerini tamamlayıp bu durumda olan kişiler emeklilik talebinde bulunabilirler. Böyle bir yasal hakkın bu durumda olan kişilere verilmesi gerekiyor. Yani düşünün, siz zorunlu ücretsiz izindesiniz. Prim gününe de ihtiyacınız var ama adınıza primler yatırılmıyor. Yatırılmadığı için emekli olamıyorsunuz. Ama bu primlerin muhakkak bir şekilde yatırılması da gerekir. Kanun koyucuların muhakkak bunun sonucunu da düşünerek önlem almaları ya da bu durumda olan kişilerin mağduriyetlerini çözecek kararlar vermeleri gerekiyor. Onlardan bir tanesi de ücretsiz izinde olan kişilerin ya da kısa çalışma ödeneği alan kişilerin primleri yatırılmadığı için bu sürelerini isteyen kişiler borçlanma yoluyla ödemelidirler. Ödeme haklarının olması gerekiyor. Aksi halde salgın süreci devam ettiğinde şu anda ücretsiz izin aylığı dediğimiz gibi birer ay birer ay süreyle uzatılıyor ama dediğimiz gibi iki bin yirmi birin ortasına kadar uza-, uzayabilir. E bu durumda olan kişiler de emekli olamayacaklar. Emeklilik için çözüm formülü budur aslında. Biz hem konuları ele alıyoruz, yasaların sizlere vermiş olduğu hakları anlatıyoruz ama aynı zamanda yasalarda bir hakkınız yoksa mağduriyetin giderilebilmesi için de çözüm önerileri de sunuyoruz. Onlardan bir tanesi de bu. Aksi halde pandemi sürecinde, e, sizlerin yasal haklarından yararlanabilmeniz için, emeklilik hakkınızdan yararlanabilmeniz için muhakkak size bir borçlanma hakkı verilmeli. Yoksa süreç ne kadar uzarsa yaş ve sigortalılık dışında prim günü eksiği olan kişilerin şu anki mevcut yasalara göre emekli olmaları mümkün değil. Emeklilikleri ne kadar süre daha uzarsa ücretsiz izin süreçleri bu kadar daha emekliliğiniz uzamış olacak. Hatta süreç bittikten sonra bu sefer çalışmaya başlayacaksınız ki ayrıca günlerinizi tamamlamak için bir hayli emekliliğiniz uzamış olacak. Çözüm önerileriyle beraber nelerin olacağını, neler yapmanız gerektiği ya da sizlerin bir şey yapamayacağı, kanun koyucuların nasıl bir önlem alması gerektiğini sizler adına anlatmış olduk. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Videolarımızın altına yorumlar yazabilirsiniz. Videomuzu beğenebilirsiniz. Tüm videolara ayrıca cevap yazmak gerçekten çok zor. Tüm yorumlar ama videoların yorumlarını ben ve ekibim okuyoruz. Oradan öne çıkan yorumlara göre de yeni videolar hazırlıyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Herkese merhaba. Sosyal güvenlik ve çalışma hayatını anlatıyoruz. S S K, Bağ-Kur, Emekli Sandığı, işçilerin hakları, işverenlerin hakları, sosyal güvenlik ve çalışma hayatı denildiği zaman yine başta emeklilik de olmak üzere aklınıza gelen tüm konularda videolar hazırlıyoruz ve sizlere sunuyoruz. Kanalımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. Bizler YouTube ailesinin bir ferdi olarak sizlere videolar hazırlıyoruz ve abone sayımızla beraber yeni bir aile oluşturduk. Çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki süreçte daha etkin videolar hazırlayacağız sizler için. Daha faydalı videolar hazırlayacağız ve bunun için de kanala katıl butonumuz da açıldı YouTube tarafından ve bizler üç kategoride yeni videolarımızı sizlere sunacağız. Birinci videomuzda bizlerin yayınlamış olduğu videoların altına sizler görüşlerinizi, önerilerinizi ya da sorularınızı yazıyorsunuz. Bunlara göre yeni videolar hazırlayacağız. İkinci kategoride ne zaman emekli olacaksınız? Emekli olduğunuzda kaç lira alırsınız? Kaç yıl çalıştınız? Kıdem tazminatınız kaç lira? İhbar tazminatınız ne kadardır? Yıllık izinleriniz, işçilerin hakları, işverenlerin hakları, emeklilik ve sosyal güvenlikle ilgili birçok konuda yeni videolar hazırlayacağız. Üçüncü kategoride ise sizlere özel birebir kişisel, bireysel sorunlarınızı çözme noktasında videolar hazırlayacağız. Aynı zamanda isterseniz yüz yüze görüşebileceğiz. Sizlerin sorunlarını çözebilmek için ne zaman emekli olacaksınız? Emeklilik müracaatınızı nasıl yapacaksınız? Sosyal güvenlik ve çalışma hayatında aslında aklınıza gelen ne varsa, hangi sorunu yaşıyorsanız biz bu konuları sizlere yüz yüze de anlatabileceğiz. Bu kategoriler yeni videolarımızın stratejisi olacak. Kanalımıza abone olabilirsiniz, bizleri takip edebilirsiniz, videolarımızı izleyebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum.